Evet, domates tavamız mis gibi olmuş. Yaklaşık 3 saat fırında pişti. Ve eve getirdik çok şükür. O kadar güzel görünüyor ki, görüyor musunuz sarımsaklarını falan. Lale gibi kızarmış bir halde. Lezzeti de eminim daha hani oruç olduğumuz için tabii tadına bakamadık ama kesinlikle güzeldir. İnşallah. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Göz haklarınızı lütfen helal edin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek Selamun aleyküm. Bugün o kadar güzel bir yemek yapıyoruz ki tam birebir ölçüde yaptığınızda, zaten tarifim tam tariftir. Şu ana kadar kaç tane videoya, kaç tane bu konuyla ilgili şeye baktıysam, görsele baktıysam hiçbiri adına tam uygun haliyle yapmamış maalesef. Ve ben de bu yüzden bu videoyu özellikle çekmek istedim. Bugün yapacağımız yemeğimizin ismi domates tavası, etli domates tavası. Bu yemeğin özelliği arkadaşlar sarımsağının, biberinin, domatesinin bol olması. Yani bu yemek bol malzemelerden oluşan ama özellikle buna çok lezzetini verecek olan sarımsaktır. Ben gördüğünüz gibi iki tane büyük baş sarımsağımı ayarladım. Ama duruma göre bakacağım. Eğer ihtiyaç hissedersem bir baş daha soyup koyabilirim. Çünkü bu yemeğe lezzeti veren en büyük ölçüde sarımsaktır. Sonra yeşil biberdir. Yeşil biberde gördüğünüz gibi ben acı biber kullanıyorum. Çünkü bu yemek acı olur. Yani biz Adanalılar acıyı da sevdiğimiz için, ama bu yemeği kim yaparsa yapsın acı yaparsa daha lezzetli olur. Bu bir kabul edilmesi gereken artık bir bu yemeğin şartıdır. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Ama tam tarifle bir yemek tarifi istiyorsanız mutlaka bu videoyu sonuna kadar izleyin ve maksimum lezzette bir yemek elde etmiş olursunuz. Hiç pişman olmazsınız ve hatta bunu sıklıkla evinizde yapmak istersiniz. Özellikle bunu belirtmek istedim çünkü çok video izledim ve hiçbirinde tam anlamıyla tam tarif bir şey göremedim. Çünkü genelde hep içine Soğan eklenmiş. Bu yemeğe arkadaşlar soğan olmaz. Eğer siz tava yapıyorsanız, domates tavası, etli domates tavası yapıyorsanız ve bunun adını böyle söylüyorsanız bu yemekte soğan olmaz. Bu yemekte sarımsak olur. Bol sarımsak, bol yeşil biber. Bunu özellikle belirtmiş oldum. Etimi şu an gösteremedim. Etim şu an buzu çözülsün diye onu dışarı çıkartmıştım. Şu an henüz buzu çözülmedi. Buzu çözülsün, hemen güvece hazırlayacağım ve hazırlık aşamasında size göstereceğim. Bir püf noktası daha var bu yemeğin. Mutlaka bu püf noktasına dikkat edin. Çünkü videolarda onu da gördüm. Bir eksi olarak gördüm onları. Eti yemeğin üst kısmına, yani bütün malzemeleri altlara döşedikten sonra eti üst kısma koymuşlar. Bu çok büyük bir yanlış çünkü bu etinizin kuruyup üstünün sertleşmesine sebep olur. En büyük yanlışlardan biri de bu. İzlediğim bütün videolarda hemen hemen bu şekilde yapılmış. Eğer eti malzemelerinizin üstüne koyarsanız en üstlere, etiniz kurur ve sertleşir. Yemeniz zorlaşır bu anlamda. Bu yüzden eti mümkünse, özel bir şeyiniz yoksa, yani ete karşı falan, hani daha sert seviyorsunuzdur falan bilmiyorum. Ama özellik olarak bu yemeğin eti dibine döşenir. Tencerenin ya da güvecinizin, tavanızın neyin içinde yapıyorsanız, ben güveçte yapacağım. Güvecinin altına etimi, yağımı koyacağım. Hafif bir salçayla karıştıracağım. Ondan sonra diğer malzemeleri üstüne ekleyeceğim. Böylece etim hem çok güzel pişmiş olacak, hem yumuşacık olacak, hem sertleşmemiş olacak. Muhakkak bu püf noktasına dikkat edin derim. Ve ben artık hazırlık aşamasına başlayayım. Evet, güvecimi çıkarttım. Şimdi malzemelerimi sırasıyla koymaya başlayacağım. Şöyle domateslerimi göstereyim. Doğradım. Soyup doğradım. Mümkün olduğunca yani çok küçük doğramayın. Size tavsiyem. Biraz iri kalsın. Çünkü 2 saat falan pişeceği için en az domatesler iyice erimesin. Biraz hafif göze gözüksün, dişe gelsin. O yüzden çok ufak doğramamanızı tavsiye ederim. Burada da bolca acı yeşil biberim ve bolca sarımsağım var. İri baş 2 tane büyük baş sarımsağımı soydum. Zaten göstermiştim. Şimdi malzemelerimi sırasıyla önce yağımı koyayım, etimi, biraz salça ve diğer malzemeleri tekrar ekleyerek size göstereceğim.
Evet, etimi ekledim. Yağımı, biraz yağ, biraz salçam, biber salçam, yani şöyle bir yemek kaşığı kadardır. Şimdi hepsini şöyle bir karıştıracağım. İyice salçamın, yağımın, etimin birbirine karıştığını emin olunca diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Bu arada etim kuzu eti, hafif, çok az yağlı, yine de çok fazla değil. Şöyle göstereyim, hafif yağlı. İsteyen dana eti kullanabilir. Ben bugün kuzu eti kullanıyorum. Hangisini beğeniyorsunuz onunla yapabilirsiniz. Dana etinin pişme süresi biraz daha uzun olduğu için fırında biraz daha durması gerekir. Ben zaten bunu ekmek fırınlarına yollayacağım. Orada pişecek. Yani ben bunu evdeki normal fırınımda yapmayacağım. Adana'da fırınlarımıza yollayarak böyle yemeklerimizi pişirebiliyoruz. Eğer böyle bir imkanınız yoksa normal evinizdeki fırında bunun üzerine alüminyum folyo, yağlı kağıt falan örterek fırında çok yüksek ateş olmadan alt üst ayarında, yani fansız alt üst ayarında en altta, önce en altta pişirerek yemek olarak kaynatarak sonra üst bir orta rafa çıkartarak en az 2 saat pişirmenizi tavsiye ederim. Çünkü derecesi çok yüksek olmayacak. Biz buradaki fırınlarda da 2 saat en az pişiyor zaten. Ya bu yemeğin özelliği böyle ağır ateşte ımıl ımıl pişmesi denir bizim Adana'da. Imıl ımıl pişen yemek her zaman için lezzette daha fazla lezzet tat alabilirsiniz. Şimdi ben diğer malzemelerimi yavaş yavaş ekleyeceğim. İyice karıştırayım içime. Diğer malzemeleri ekleyeyim. Evet, etimin üzerine birkaç tane de kurutulmuş kırmızı biber koydum. Şöyle alt tabanına biraz biberden serpeceğim. Pişerken o lezzeti, biberin lezzeti etimize geçsin, acısı içine geçsin diye. Şöyle birkaç tane de sarımsak atayım. Tuz atmadım. Salçam tuzlu diye biraz üstüne belki en son atabilirim. Şöyle biraz sarımsağımdan koydum. Şöyle şimdi domatesimi yemeğimin üzerine döktüm. Biliyorsunuz yemeğin ismi adı üstünde domatesli et tava. Bu yüzden domatesi biraz üstünü kapatmalı. Şöyle diğer kalan biberlerimi de böyle kap üstüne atacağım.
En alta etinizi koymayı unutmayın. Etinizin kurumasını istemiyorsanız, sertleşmesini istemiyorsanız etinizi alta koyun. Lokum gibi et yemiş olursunuz. Şimdi ben bu yemeğimi üzerine biraz hafif karabiber, hafif tuz ekleyeceğim. Ve üzerine çok özel, ileride bunun tarifini de inşallah annemden öğrenip yapacağım. Annemin yapıp bana verdiği özel bir kuyruk yağı tarifim olacak. Şimdi ben o yağımdan içine bir kaşık, fazla değil. Hatta bir kaşık dolu dolu olmayabilir. Bir kaşık ya da onun az kadarından içine üstüne şöyle hemen koyacağım. Ve üzerine folyoyla kapatacağım. Yemeğimiz artık pişmeye hazır olmuş olacak. O özel yağı da özellikle videoyu izleyin. Videoda bir dahaki videomda inşallah, daha doğrusu onun da tarifini mutlaka size vereceğim. Onun verdiği lezzeti hiçbir yağda bulamazsınız. Bu kadar kesin ve net söylüyorum. Ama işin ilginç tarafı, güzel tarafı kuyruk kokusu da almayacaksınız ama lezzetini alabileceksiniz. O tarifi de sonra bir gün çekip inşallah yayınlayacağım. Şimdi ben yağımı, diğer malzemelerimi, baharatlarımı atıp üzerine kapatıyorum yemeğimi. Evet, o öve öve anlattım. Özel yağım bu. Ama hiç kuyruk kokusu yok. Kuyruk yağı kokusu yok. Ama lezzet deseniz muhteşem. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bundan şöyle göstereyim. Bir yemek kaşığı. Fazla atmayacağım. Zaten lezzeti o kadar muhteşem olacak ki bu yağla lezzeti katlanacak. Bu kadar yağ yeterli. Şimdi baharatlarımı da atayım ve üzerini kapatayım. Evet, domates tavamız mis gibi olmuş. Yaklaşık 3 saat fırında pişti ve eve getirdik çok şükür. O kadar güzel görünüyor ki, görüyor musunuz sarımsaklarını falan? Lale gibi kızarmış bir halde. Lezzeti de eminim daha hani oruç olduğumuz için tabii tadına bakamadık ama kesinlikle güzeldir. İnşallah. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Göz haklarınızı lütfen helal edin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere inşallah.